Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi harika bir ambiyansın içine girdik.
Ben göstereyim şöyle.
Hatta bir göster abi. Abi mükemmel ya. Burada da yeni aldığımız bıçakları deneyeceğiz. Bıçak demek buna birazcık şey kaçtı <laughs> hocam.
Kılıç.
Kılıç desek daha doğru. Kim yaptı? Turgay Yıldız. Ona özellikle teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Star Knife Turgay Yıldız. Videonun arka altına da zaten açıklamalara hem Instagram adresini hem de numarasını yazacağım arkadaşımızın. Yine şov yapmış. Burada bir makas çeliği var. Karbon çelik arkadaşlar. Tabii ki karbon çeliğin özelliğini biliyorsunuz. Paslanır. Korumanız lazım ama 59 HRC sertlik artı 1 eksi 1 olabilir. 58-60 o ayarlarda. Bıçağımız mükemmel. Arkadaşlar 6 milimetre gördüğünüz gibi bir kalınlığı var. Buraya doğru 7-8'e doğru giden bir kalınlık. Kompakt kabze. Kabzeyi istediğiniz şekil yapabiliyor. Kırıcı gördüğünüz gibi uç yine kabzenin arkasında mevcut. 37 santimlik bir pala.
Hı hı.
37 santim arkadaşlar ve yani ağır. Ölçemedim ama bu muhtemelen 700 gram falan vesaire, belki daha da fazla gelebilir. Onu da tartar ölçeriz. Tabii bu öyle mi geliyor sadece? Arkadaşlar Turgay Yıldız hocamız bu işi baba oğul yapmış. Bakın biz 3 şey aldık. 3 arkadaş Gökhan, Can, ben. Gökhan maalesef bugün rahatsızdı, gelemedi. 3 arkadaş birden aldık. Teşekkür ediyorum kendisine. Böyle iki kılıfla beraber onu da ben bir taraftan şöyle koyarsak onu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar oğul bıçak da bu şekilde. Bu da 24 santim.
O bile tamamen yeter her şeye yani.
Tabii 4.2 milimetre kalınlık, full tank. Yine kompakt kabze arkadaşlar. Bu bile batonlamada vesaire de işinizi inanılmaz görür.
Hı hı.
Yine karbon çeliği, makas çeliğinden üretme. Yani ben Turgay hocama ellerine sağlık diyorum. Ve bunu teşekkür ediyorum kendisine. Biliyorsunuz biz para verip alıyoruz. Biz bunları satın aldık kendisinden. Bizim bir ekonomik bir bağımız yok. Ama diyor ki Kürşat hocam diyor, senin adınla gelene diyor ben fiyatta çok güzel bir indirim yapacağım. Dediğim gibi benim adımı vererekten YouTube'dan Kürşat Uçar'dan geldim derseniz size de elinden gelen indirimi yapacaktır Turgay hocam, emin olun. Şimdi bunları test edelim mi ufaktan? Neler yapacak bu canavar?
Hadi bak. Ağacı kesmeyeceksin herhalde.
Ağacın komplesini kesemeyiz herhalde ama yine bir şeyler yaparız.
<laughs>
Mesela şöyle bir dalımız var. Ben de merak ediyorum neler yapacak. Şöyle birazcık sert sert vuralım. Ne demişti Turgay hocam bize? Acıma. Değil mi? Acıma, hiç esirgeme demişti. Arkadaşlar zaten oo. Hocam pardon, geliyor mu sana?
Yok, sıkıntı yok.
Bunu pek hiç bir şey diyeceğim. Hiç yorulmuyorum ben.
Hayır, şu an balta görevini yapıyorsun.
Ve fark ettiyseniz hani vurmadım ben yani.
Balta. Ha, balta gibi yani.
Abi bu ne böyle?
Bu. Hocam bu ne?
Evet.
Aa.
Bayağı tuz buz ediyor yani.
Arkadaşlar bu çok fena bir şey.
<laughs> Mesela balta niyetine al bunu.
Hakikaten balta almayacaksanız bir daha kalın mı? Bu daha mı kalın?
Ortasından vur bakalım, daha rahat vur.
Şöyle mi?
Yani kökünden değil de belki ortasına doğru.
Vallahi hocam kökten mökten ortadan <laughs> ben bir şey anlamadım her türlü. <laughs> Bu nedir ya? Zorlamıyorum yani kendimi. Böyle ufak ufak.
Kendi ağırlığıyla da tabii güçlü.
Hayır ben ufak ufak hiç.
Kesinlikle çok iyi.
Arkadaşlar bıçak demiyorum, ne diyoruz buna? Pala mı diyoruz? Palamız muhteşem. Yani
Ya şekli de boyutu da
ya gerçekten çok iyi. Şöyle bir zorlasak mı şuraya, ne yapsak? Bu kabuk şöyle gelelim.
gayet iyi girdi baksana.
Kabuğu geçtim. Bir daha biraz sertleştireyim bakayım. Vuramadım. Serte mi geldik? Az önce çok güzel girdi. Heh.
Hı hı.
Vallahi arkadaşlar ben hiçbir şey demiyorum. <laughs> Zaten zorlasam ben muhtemelen bunu alırım herhalde.
Tabii tabii, yani bir 10 dakikalık çalışmayla
Bunu muhtemelen alırız. Baba.
gayet iyi. Tabii çok hani yanımızda belinde sürekli taşı her işe kullan bıçağı değil, biraz o kaba ama bu tarz kaba işlerde acımadan yani bir şey olacak mı olmayacak mı deyip her yere,
Böyle bir pala. Abi bir şey olacağı yok yani, şuna bakar mısın?
hatta hemen bir ufak bir ağızda herhangi bir şey, hiçbir şey yok.
Yok abi yok. Mümkün değil.
Yani kırmanız, bir şey yapmanız imkansıza yakın zaten o kalınlıkta.
Müthiş. Yani 6 milimetre. Bunun 4 milimetresini de üretiyor. Abi çok fena bir şey olmuş ya. Yani duruşu bir şey. Korkutucu.
Evet.
Efsane. Vallahi Turgay hocama ne derler? Teşekkür ederiz yani. Yapacak pek bir şey yok burada. En fazla kendisine teşekkür ederiz. Bir de size <laughs> buraya kadar gelmişken Turgay hocamın yeni üretimi arkadaşlar. Ben böyle tatlı bir şey görmedim. Kendisi de yeni üretmeye başlamış. Boyun bıçakları bu son dönemde biliyorsunuz bayağı bir moda olmaya başladı. Ne derseniz yani kendisi minik, tatlı. <laughs> Bakın arkadaşlar. Gerçekten harika bir şey. Burada ne yazıyor? N690. Yani aslında bıçak ciddi bir bıçak. Yani şu tatlılığına aldanmayın. Full tank.
11-11,5 santim uzunluğunda, 6 santim kesici ağza sahip arkadaşlar ve o kadar güzel tutuluyor ki yani şu sistemi çok rahat yapmışlar.
Ben tuttum. Ya şimdi size, bana da çok garip. Kesin dedim yani çok kullanışsız hani tipi sadece göstereyim ama hiç öyle değil. Ele oturuyor.
Böyle pat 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 pat.
Üstüne de kaydırmaz şey yivler de açmış.
Tabii tabii tabii, bu sağlam bir şekilde tutuyorsunuz.
Baş parmağını tuttuğunda çok güzel bir tutuşu var. Bazı insanlar boyundaki bıçağı böyle gösteriş şey için algılıyor ama bu işi profesyonel olarak yapanlara bakın, hepsinin boyunda bir bıçak vardır.
Aynen öyle.
Ve anında ulaşabildiğiniz için <laughs> çok şeydir. Kullanışlıdır yani, bir yeri keseyim, bir yeri açayım, bir meyveyi keseyim.
Evet evet. Ya arkadaşlar özellikle bir de şey, hani N690 çelikten bahsediyoruz. 3.2 mm et kalınlığı var. Hani şunu diyorum, full tank, yani ciddi bir bıçak.
Evet.
Gerçekten ciddi bir bıçak ama tatlılığına gelince çok güzel bir şey arkadaşlar.
Çok güzel.
Ellerine sağlık diyorum. Bunu da sayfasında görürsünüz, bulursunuz. Yine aynı şekilde bana söylediği şu. Abi dedi, senin kanalından gelen herkese dedi, her üründe dedi indirimimi yapacağım dedi. Sağ olsun, teşekkür ederim kendisine. Biz de elimizden geldiğince hem ürünlerini kullanıyoruz hem de kaliteli ürünlerini kullanmak bizim çok hoşumuza gidiyor. Buradan ona da teşekkür ederim. Siz de ziyaret ederseniz iyi olur. Gördüğünüz gibi bunlar bu şekilde çiftli. Hani bunu tekrardan kendi palaskanıza da tek bir şekilde takabilirsiniz. Baba oğul bir şekilde de taşıyabilirsiniz. Bu da yani şey değil arkadaşlar. Hiç. Yine aynı karbon çelik 4.2 mm. Çok ciddi bir bıçak bu da. Biz sadece diğerini şu an ön plana çıkarttık ama şu an bakın ben sadece ne yapıyorum? Ufak ufak tıklıyorum ama bunu patır patır parçalıyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok.
Bu set ile tüm işlerinizi görebilirsiniz doğada. Yani bu ikili set ile hem yanınıza taşımalık bir tane orta boy ve büyük olanla bütün ağır işleri görebilirsiniz. Belki bunların yanına bir paslanmaz çelik, hani mutfak tarzı bıçakla da işi tamamen bitirebilirsiniz.
Gerçekten olmuş.
Yani
Aynen öyle. Bu ikisi ve bir de paslanmaz çelik değil mi hocam?
bunları hani kararacak illaki, belki paslanacak hafif hafif ama hiç dert etmeden, yo yo yani dert etmeden ömür boyu kullanırsın.
Ya yağlamamız gerekiyor. Ne yapmış? Çok da güzel. Hem askılığı yapmış. Askılık ayarlanabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Birazdan biz ne yapacağız şimdi? Yürüyüşe geçeceğiz. Değil mi?
Evet.
Takacağız arkadaşlar boynumuza. Bu şekilde yanımızda ne olur ne olmazımız olacak. Ha? Böyle gezeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum.
Evet.
Turgay hocamın ellerine sağlık.
Bunca da bu da ince düşünüşler. Yani onu da koymayabilirdi ama kullanıcıyı düşünmüş. Böyle bir kılıf şeyi de güzel yani.
Evet, kılıf yani asabilirsin yine palaskaya da takabilirsin büyüğünü de.
Tabii. Hem birleşiyor hem kemer hem işte sırtına asıyorsun vesaire.
Aynen öyle. Arkadaşlar ben beğendim. Güzel olmuş. Ortamımız ayrıca bir güzel. Zaten bu ortamda yürüyüşlerimizden de videolar gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Elimizde Turgay hocamızın makas çeliğinden canavar palası. Bakalım batonlamada neler yapacak.
Elimizde de tutabileceğimiz doğru batonlayacak bir
O hafif gelecek ona.
hafif gelecek ama abi felaket bir bıçak ya.
Hı.
Evet. Batonlama konusunu. Bir de bu arkadaşlar çarşı pazar odunu değil, meşe odunu.
Evet yani aldığımız meşeler çok sık artık aynen.
Aşırı çetin ceviz yani. Felaket.
Yordu bizi.
Ama yani yanınızda, aynen yanınızda bu varsa, vallahi bana Turgay hocam dedi ki çık bir Kürşat hocam dedi, bunu hiç acıma dedi.
Balta gibi saplanıyor yani. Baksana girdi yani.
Ben de acımıyorum.
Acımıyoruz. <laughs>
Bakalım şunu ne yapacak. Abi bunu ama bu çok zıplıyor.
O şey aynen zıplıyor.
Bu şu an zıplıyor. Şöyle zıplamayacağı bir şey bulmam lazım.
Orada zıplar.
Yok ya bunlarla hiç şey yok.
Bunları çerez gibi alıyor. Balta gibi alıyor.
Yani bunlar da. Bir de zıplıyor odun.
Hı hı. Yok, bunu çok rahat doğuruyor. Onu meşeyi çok çetin çıktı meşe.
Mete çetin çıktı ama bunlarda bir şey yok hocam. Bunlar hani ağaçtan sayacağımız şeyler değil zaten.
Hı hı.
Abi şuna baksana. Ya onun olayı bitti zaten. Basamadık ki.
Hı hı.
Bitti arkadaşlar. Bir de kondisyon lazım. Bunu sallayacak. Ve gram bozulma göremezsiniz.
Yok.
Felaket. Turgay hocam eline sağlık ama yoruyor. Kondisyonlu adamlara sat. Bize satma bunları. <laughs> Görüşmek üzere. Çıktı ufakla dene istersen. Büyükle mi deneyeceksin?
Ufak da güzel de.
Ha, bir dene ufakla bakalım ne yapacak ufak.
Hı hı.
Benim hışım çıktı.
Güzel saplanıyor yani.
Saplanır. Bakalım ne yapabilecek. Dikkat et hocam. Ha. Evet evet. Abi hiç affetmiyor ya.
Rahat ayırıyor. Ufak tabi daha ince olduğu için hızlı giriyor aralara.
Hı.
Ama bu
6 milimetre olunca.
da
Abi o çok zor ya hiç.
küçük deneyim.
Küçük dene az önce benim canımı <laughs> okudu namussuz. Şöyle. Of. Devam et abi. Batonuna bakalım.
İşte bunlar da güzel.
Evet.
Evet.
Yok.
Yok şeyde batonlayacağımız şey sert değil abi. Çok sert vurmamız lazım. Tamam onu o şey yok, o devam eder de.
Hı.
Üstüne batonlama yapacağımız ekipman bir de.
Bu da çok hoş.
Abi ikisi de çok güzel ya.
Yani gayet iyi ikisi de ama odunlar o kadar sert ki bak.
Taş sesi geliyor değil mi?
Sese bakar mısınız?
<laughs>
Yani inanılmaz.
Meşe odunu abi boşa dememişler ya.
Yani, bir de şöyle de deneyebiliriz de. Neyse <laughs> benden bu kadar yeter.
Felaket. <laughs> Canı çıktı ya. <laughs> Abi kondisyonlu adam işiymiş bunlar.
Canım çıkmadı da.
<laughs> Ama bıçak.
Çok iyi.
Bıçak çok iyi abi.
Yani ele de oturuyor. Kullandı rahat ve kendi ağırlığı. Baksanıza.
Kendi ağırlığı yetiyor abi.
Yani
Aynen öyle.
saplanıyor direkt yani.
Müthiş. Hocamızın eline sağlık. Morakni Garberg arkadaşlar. Garberg'le sıyırma işimizi ufaktan yapacağız. Meşe odunu çok zor sıyrılır açıkçası.
Hı.
Yani yumuşak bir odun değil. O yüzden sıyırmayı bununla yapmak ne kadar başarı sağlayacağız bilmiyorum ama Garberg zaten keskinliği ve güçlüğüyle bu işin üstesinden gelir. Şöyle ufak ufak sıyıracağız.
Tabii de tutuşacak magnezyum çubuğuyla onu deneyeceğiz önce.
Onu da deneyeceğiz. İlla ki yok tutuştururuz ya. Biraz daha bizim odunlarımız bugün şey maşallah. Hani kaya resmen. Baksana abi. Yoksa Morakni'de bunu şey yapmasında bir sıkıntı yok. Şimdi.
Yani onu da bir deneyelim. Biraz topla istersen.
Hı? Şunu da getir abi.
Biraz köz oldu ama.
Yanacak yanacak abi yanacak.
Yok, tutuşmuyor yani. Şeydi.
Tutuştururuz abi. Şunu atalım abi, sorun yok. Oradan bunda bir sıkıntı yok. Bu kolay. Bu kadar. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Her türlü işimizi görürüz. O şimdi buradan ateşimizi yakacak. Tamam.
Yine görüşürüz o zaman ateş büyüdüğünde.
Aynen öyle. Hocam da deneyecek arkadaşlar. Bakalım bıçak neler yapacak.
Oo.
Bıçak <laughs>
Katır gibi.
felaket arkadaşlar. Bu tarz boylarda ve şeye göre baltaya gerek yok.
Yani
Bazı meşelerde diyelim en azından.
bazı meşelerde, çetin meşelerde evet destek gerekiyor ama böyle kavak mavak.
Yok ufak şey ağaçlarda falan gürgeni mürgeni çamı muhtemelen patır patır ayırır abi.
Baksana. Abi.
Heh. O kadar. Bıçak arkadaşlar, bıçak demiyorum, pala mı diyelim? Pala, balta, her şey olabilir bu. Eline dikkat et de. Heh.
Oo. Şey gibi.
Abi bölüyor resmen ya çatır çatır.
Resmen. Oh.
O kadar. Müthiş. Şimdi yine bir keyfe mi yakacağız biz bu ateşi?
Evet, biraz öyle olacak da.
Ona zorlanırsın hocam.
Bu evet, bu meşe.
Bu meşe hem de güzel.
Zaten zorlamışız.
Aynen öyle. Güzel meşe, hiç onlarla uğraşma.
Uğraşmıyor.
Evet, onu bir deneyebilirsin.
Ama zaten olukların bak sıklığından belli oluyor.
Değil mi? Kendini hissettiriyor.
Hı.
Bir denemesini yap. Saplanır ama bölmek biraz zor gibi. Oo ba.
<laughs> O da meşe ama bu da değil mi?
Ne yaptın ya? <laughs> Meşe meşe. Ya bizimkiler, akşamkiler bizi öldürdü. O neydi öyle akşamkiler ya? O zaten bir gitmiş, ona gerek yok.
Bu zaten gitmiş. Bu da iyi ama deneyelim ya.
O zaten bölünmüş. Kendini sakatlama ama bak. Çok ufaklarla.
Hedefimizi geliştiririz.
Helal olsun.
Oh.
Vallahi canını okuyor abi. Baltaya ihtiyaç kalmadı ya. Kamp baltasına. İşte sert meşe.
Yo yo. Yine yardı bak bayağı.
Yardı yardı. Yok, çok zorlar böyle. Abi bunda batonlamayla gideceksin artık.
Evet. Bir daha deneyeyim.
Bunda batonlamayla gideceksin.
Sonra bakalım.
Ah vallahi patlattı. Uç taraftan patlattı.
Uçtan patladı da.
Sapladı ya. Bu artık sağlam bir şeyle batonlama abi.
Tabii eldiven de yok.
Şeye doğru da vur, arkasına doğru da vur. Arkasından yesin. Ha. Şimdi önden git biraz da hocam. Heh. Önden vurduğun zaman heh. Canını okudu zaten. Yapacağını yaptı. Eline sağlık. Canavar.